Malkoçoğlu Çaldıran'da ölmüş. Hazinenin sırrını da birlikte götürdü. Gaffar!
Buyurun Mahmut Bey'im.
Tez yola çık Gaffar! Malkoçoğullarından bir tek canlı kalmayacak yeryüzünde. İki tane oğlu var ikiz. İkisini de kaçırıp bana getireceksin, eğlenme! Malkoçoğlu'nun soyunu sopunu kurutmadan, onları ellerimle parçalamadan yüreğimin yangını söner mi bellersin? Tez dön Gaffar, tez dön! Eğlenme, tez dön! Dük Dalvarez'e haber salın, gelsin!
Gazan mübarek olsun Muslu, hoş gelmişsin.
Sağ ol ana hatun.
Malkoçoğullar nicedir? Yeni bir gazaya çıkmadan çiftliğine uğramayı düşünmez mi Ali Bey'im? Tez haber versene Muslu! Gaza meydanlarının kartalı Malkoçlar, artlarında soylarına layık olmayan yüreksizler mi bıraktı bellersin? Tur Ali Bey'den, Malkoçoğlu Bali Bey babamdan haber ver!
Sizler sağ olun ana hatun. Kurt Bey'le Doğan Bey sağ olsun. Çaldıran'da zafer pahalı ödendi ana hatun. Hepsi şehit oldular. Babalarının vasiyeti, yiğitliklerini ispatlayınca açacaklar bu hamaylıları. İçindeki sırrın gereğini de birlikte yerine getirecekler.
Bırakın! Çekil! Bırak! Ah! Çekil! Bırakın! Ah! Ah!
Bırakıncılar, koşun!
Çocukları kaçırıyorlar! Kurt Bey'i kaçırıyorlar! Kurt Bey'i kaçırıyorlar! Yürüyorlar, kaçalım! Yürüyelim şuna! Bayaz!
Atlara! Doğan Bey'i kaçırıyorlar, atlara!
Öteki piçin yerine seni öldürsem ne lazım gelir köpek? İki Malkoç dölünün hakkından gelemez, bir de fedaimiz belletir kendini. Defol! Defol diyorum sana köpek!
Mahmut Bey'i selamlarım. Öldürdünüz kabul edin Senyor Mahmut. Ne kadar istersiniz?
20.000 dükat Alvarez.
Kabul senyor. Don Jose!
Mahmut Bey'in sözüne saygımız vardı.
20.000 düka ölü bir çocuk içindi Don Jose. Yıllarca aradığımız hazinenin planları için değil.
Ama...
Elinizdeki hazine planlarının sadece yarısı senyor. Tamamı da olsa, anahtarları kullanılmadıkça plan ne işinize yarar?
Dostluğunuza güvenmemeliydim demek. Anahtarlara sahipsiniz. Ama unutmayın ki hazine benim arazimde.
Bizi dostluktan çok daha güçlü bir sebep birleştiriyor Senyor Mahmut. Çıkarlarımız. Hazineye kavuşmadan çözüm bekleyen bir sürü sorunumuz var daha.
Hazineye kavuşunca sorunlar daha kolay çözülür. Eflak Buğdan voyvodaları yardım için altın isterler. Ben kılıcımı çekip atıma atladığım gün, Balkan derbendinde Osmanlı'ya hayat hakkı kalmamıştır Dük D'Alvarez.
Bize bir şehzade lazım Senyor Mahmut.
Osmanlı'yı ancak Osmanlı yıkar.
Yaşayan Osmanlı şehzadesi bulmak kolay mı sanırsın?
Hazinelere kavuşmak da kolay değil Senyör Mahmud. Şarabın güzeli beklemesini bilenindir.
Beklemenin bir sonucu olmalı. Güzel yeğeniniz Kontes Maria ne düşünüyor bu konuda?
Tıpkı sizin gibi Senyör Mahmud. Hareminize girmekle mutluluk duyacaklarını bildirmemi rica ettiler.
Hazine için Osmanlı Malkoçlara güvendi Dük D'Alvarez. Siz de her hususta bana güvenebilirsiniz.
Şerefe.